Şimdi bayağı sağlam bir güzel bir soru. Ee, Barış Yayınları'nın. Sude'nin cep telefonu kablosu, kulaklığı ve tablet aynı şarj tablet şarj aletiyle şarj edilmekte. Sude'nin elindeki iki adet şarj aletinden kırmızı kablolu olanın doldurma hızı mavi kablonun e, hızından iki katıdır diyor. üç cihazın bataryası tamamen boşken aynı anda üç farklı zaman diliminde batarya doluluk oranları aşağıdaki gibi veriliyor. Ee, aynı zaman diliminde şarj aletlerinin aynı anda şarja başlayıp aynı anda şarjdan alınıyorsa şarj aletlerinin e, şey üçüncü zaman diliminde işte tabletin şarjı kaçtır diyor, soruyor. Şimdi tamamen boşken bak ilki tamamen boşmuş, tamam mı? yüzde sıfır. Diyelim ki kulaklığınki yüz x tamamın hacmi. Şimdi yirmi x doldurmuş bundan. Bundan kaç doldurması lazım? kırk x. Değil mi? Çünkü bu bunun iki katıysa o zaman kırk x doldurması lazım. E kırk x olduğuna yüzde yirmi ise o zaman bu telefonun hacminde iki yüz x diyebiliriz. Güzel. Şimdi yirmi x'ten bu yetmiş x'e çıkmış. Yani bu elli x doldurmuş. O zaman kırmızısı yüz x kadar doldurur. Bu yüz x'i de yüzde yirmi ise bunun o zaman. Çünkü dolduğunda yüzde yüz x doldururuz. Bunun yüzde yirmisi dolduysa, çünkü doluluk oranları diyor burada. O zaman bunun da tamamı hacmi beş yüz x. Şimdi şuraya geldik. Bu iki yüz x'in yüzde altmışını doldurmuş. yüzde altmış kaç yapar? yüz yirmi x yapar. Şimdi bu baş, e, normalde kırk x'te yüz yirmi x'e gelmiş. Kaç x artmış? seksen x artmış. O zaman burada da kırk x artması lazım. Çünkü yarısı kadar dolduruyor ya. O zaman burası da yüz kırk x oldu. Diyor ki bunun doluluk oranı kaç? beşe böl bunu, yüzde yirmi sekiz. Bir daha anlatayım. Çünkü çok hızlı anlattım. Ben de farkındayım. Ee, şimdi kırmızı, e, kırmızı bu mavinin iki katı kadar hızla dolduruyormuş, tamam mı? İlk önce şu kulaklığın e, hacmine yüz x dedim. E, yüz x dedim. Bunlar da farklı zaman aralıklarında doluluk oranları, tamam mı? Şimdi bu başlangıçta boşken birinci zaman aralığında yüzde yirmisi dolmuş bunun bak. yirmi x kadar dolmuş yani. İşte bu mavi yirmi x kadar doldurmuşsa kırmızı da iki katı kadar dolduruyor da kırk x doldur dedik. İşte kırk x doldurduğunda bunun yüzde yirmisi doluyormuş. O zaman yüzde yüzü nedir dedim? iki yüz x. Bunun hacmi yüz x'ti. Bununki iki yüz x oldu. Bak ee, bundan olmuş. Bak yüzde sıfır iken takmış yüzde yirmi olmuş. Bu zaman diliminde bak. Bu zaman diliminde de o zaman şurası zaten yetmiş x tamamını yüz x dediysek elli x kadar doldurmuş mavi, değil mi? İşte ben dedim ki kırmızı yüz x kadar doldurur. yüz x kadar doldurduğunda bunun şarjı yüz x olacak. E bu da yüzde yirmisine tekabül ediyorsa bunun da e, toplam batarya hacmi beş yüz x. Şimdi bu e, sonrasında ne olmuş? Kırmızı ile şarjı takmışız. Kırmızı ile şarjı taktığımızdan sonra şurası yüz yirmi x olmuş. Yani seksen x artmış. Gördün mü? seksen x artmış. seksen x bu arttıysa o zaman bundan da kırk x artması lazım. Çünkü yarısıydı.
Ee, yüze yüz kırk, yüze kırka yüz eklediğinde yüz kırk ikisi dolu olmuş olacak. Bu da yüzde kaçıdır diye soruyor. Yüzde yirmi sekizdir. Çok hoş bir soruydu Barış Yayınları'ndan.